Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır kendimi göstermiyordum. Bakalım şimdi arkadaşlar hem konuşacağız hem resim yapacağım. Kalemimi aldım gördüğünüz gibi. Burada kopardığım kağıt var. Şimdi burada arkadaşlar yorumlara şöyle yazabilirsiniz. Bir daha yapabilir misin? Ya da bazı şeyleri yapılışını gösterir misin derseniz gösteririm. Mesela diyelim ben gülen yüzü yapacağım. <laughs> Öyle görüyorsunuz biliyorsunuz. Böyle göz damlacığı var bir tane. O da öyle geliyor. Ondan geliyor. Onu yapacağım. Şu an karşımda resmi var. Benim kalemliğimde resmim var. Hemen çizeceğim. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bu zaman korona zamanı hiç kimse evlerinden çıkamadı bilenler vardır. Ve hala korona devam ediyor. O yüzden üzülüyorum ben. Hem bazılarımız çıkamıyor. Küçük olanlar oluyor. Onu yaşlılar da vardır. Yani onlar da çıkamıyor. Onlara bildiğim kadarıyla onlara tekrar yasak gelecek. Ben en şanslılar köpeği olanlar ya da kedisi. Yani gezdirmesi gereken hayvanları olanlar. Bu arada arkadaşlar hayvanınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın birçok kişi izliyor ama beğenmiyor. Yorum atmıyor. Ama olmuyor. Ya sadece bir saniyenizi bile ayırmaz. Abone ol tuşuna basıp yani basıyorsunuz. Onlar bir zil çıkıyor. Zilin en üstüne tümüne basıyorsunuz. İş bitiyor. Bir de like tuşuna basıyorsunuz. Bu kadar basit bir şey yani. Hatta ben o tuşu göstereceğim size. Hop. Hemen gösteriyorum. Birkaç saniye geleceğim ama. Görüşürüz. Ve geri geldim. Arkadaşlar sadece şu tuş böyle mavi olduğu zaman işiniz bitiyor. Bunu unutmayın. Ama şunu kenara koyuyorum. Bu arada yırttım. Göstereyim. Daha bir tek dil kaldı. Bir de boyaması var ama ben boyamayacağım. Çünkü kalemlerim çok yok. Ama ben sadece yapmaya çalışacağım.
Ve bitti. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz böyle. Başka ne çizeyim? Ne çizeyim? Bakıyorum etrafıma ne çizebilirim. Yaptığım resimlerden bir tanesi bir marka var CEO diye. Onun resmini çizeceğim. Oh geldi aklıma. Böyle normal C'ye yazalım. Bu arada arkadaşlar ben Afyon'da oturuyorum. Eşrefpaşa Mahallesi'nde gri beyazlı bir ev, ikinci katta. Aa, karşımızda hem park var. Belki gelirsiniz. Yani bulursanız bu yere. Tabii maskeli bir şekilde oynayabiliriz parkta ya da konuşuruz. D yazısını yazdım. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle C yok. Çok görünmüyor çünkü kamera olduğu için. Şimdi <clears throat> dur. Tam yerini yapacağım. İstediğim gibi süslendiriyorum. Hop, tamam. Burayı da yapalım. Şimdi bazılarını boyayacağım. Tabi bu renkler. Bence bir boyarım. Ortadaki E ve Y şeyini boyarım. Ve öbürlerini de beyaz bırakırım. Belki öyle güzel olur. Hemen boyuyorum. Y ve E yazısını. Beğenmezsem hepsini boyayacağım. Çünkü ikisinde de öyle çizgi kaldı. Onları kapatmak için bunları yapıyorum.
Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz şu C ya da Gülen yazısını beğendiyseniz yorumlara yazın. Ve böyle. Yani hem konuştuk sayılır hem de resim çizdim. Bu arada arkadaşlar C markasını yanında bir tane kutu var. Oradan gördüm. Bir de boyadım ya. O güzel oldu. İşte arkadaşlar bu kadar video. Bence çok bile uzadı diye düşünüyorum. Eğer istediğiniz video türleri varsa, öbür videolarımda da galiba demiştim, bilmiyorum. İşte varsa yorumlara yazın. Tekrar söylüyorum. Bu beğen tuşuna basın ve abone olun. Yani herkes biliyordur abone olmayı. İşte. Işığı göstereyim mi? Göstermeyeyim. Arkadaşlar video çok uzadı cidden. Sizi herkesten çok seviyorum. Görüşürüz.